Herkese merhaba. Adana'dan sesleniyoruz. Adana Yeni Yaşam Ev Kilisesi olarak e, bugünkü e, sept vaazını vermeden önce birkaç şey söyleyelim. Bugün Adana'da hava çok güzel, e, yaz gibi. Belki dışarıda hava e, otuz derece civarında. Evet, e, Adana Yeni Yaşam Ev Kilisesi olarak e, sizlerin Şabat gününü candan kutluyoruz. Hepinizin Şabatı mübarek olsun. İyi Şabatlar diyerek bir dua ederek bu sözü devam ettirelim. Evet, yerin ve gökyüzünün sahibi Yüce Tanrımız, sana hamd ederiz, sana teşekkür ederiz. Biliyoruz ki bize bütün nimetleri sen sağlıyorsun. Bizi yaratan, bizi var eden sensin. Bu nedenle Rab, sana tapınır, sana bakarız ve tüm ihtiyaçlarımızı yine e, karşılamanı senden rica ediyoruz Baba. Rab, hatırlıyoruz, sen bir zamanlar insan oldun. Bu dünyaya, aramıza, insanların arasına geldin ve biz günahkarların e, günahını sırtlandın ve bu günahlar için suçlandın. Haça gerdiler. Haçta kanını akıttın bizim günahlarımız için yine. İşte biz de bu akıttığın kan, kana sığınarak, bu kana e, iman ederek, güvenerek Rab sana sığınıyoruz. E, ve sen de bağışlandığımızı, sen de günahlarımızın affına kavuştuğumuza inanır, iman ediyoruz. İsmine hamdolsun. İsa Mesih'in adıyla Baba, bu dualarımızı işit ve lütfen kabul et. Amin. Evet kardeşler, bugünkü vaazımızın konusu İsa Mesih'in ikinci gelişini beklerken e, neler yapılması gereken üzerine konuşacağım. Bildiğiniz gibi İsa Mesih bundan iki bin yıl önce e, gökyüzünden yeryüzüne geldi, beden aldı, insan oldu, e, aramızda yaşadı. Aramızda yaşarken e, Bildiğiniz gibi yine bizim günahlarımız için suçlandı, çarmıha gerildi, kanını akıttı, öldü, üçüncü gün dirildi, tekrar geldiği yere gitti. İşte İsa Mesih giderken öğrencilere dedi ki tekrar geleceğim diye. E, bu sözle başlayalım. Yuhanna on dördüncü bölüm bir, iki, üçüncü ayetlerle e, sözümüze başlayalım. Yüreğiniz sıkılmasın. Tanrı'ya iman edin. Bana da iman edin. Babamın evinde kalacak yer, yer çok. Pardon, babamın evinde kalacak yer, yer var. Öyle olmasaydı size söylerdim. Çünkü size yer hazırlamaya gidiyorum. Gider ve size yer hazırlarsam siz de benim bulunduğum yerde olasınız diye yine gelip sizi yanıma alacağım dedi İsa Mesih göğe gitmeden önce. Amin. Kardeşler, Rab olan kurtarıcımız İsa Mesih kendini, kendisini seven ve bekleyenler için göğe, babasının yanına bizlere, yani onu seven bizlere, sizlere yer hazırlamaya gittiğini söylüyor. Şu anda rahatlıkla söyleyebiliriz ki kurtarıcımız, iman ettiğimiz İsa Mesih gökte babasının yanında sizler, bizler için yer hazırlamakla meşgul. Evet, biz İsa Mesih'in e, bu dünyaya gelip yaşadığı gibi, ilk, ilk sefer geliyor, yaşadığı gibi, beden alıp yaşadığı gibi tekrar bu dünyaya ikinci kez geleceğine inanıyoruz, iman ediyoruz. E, bu imanımız İsa'nın sözlerine ve elçilerin sözlerine dayanıyor. Çünkü o gün, o günkü elçiler de İsa'nın bu sözüne, yani tekrar döneceğim sözüne inandılar, iman ettiler. İsa Mesih yarın gelecekmiş gibi bir ruh halinde yaşadılar ve hep onun gelişini dört gözle beklediler. Ve bu bekleyiş iki bin yıldır sürüyor kardeşler. Ve her Hristiyan İsa Mesih'in hemen bu akşam yarın gelecekmiş gibi bir ruh hali içinde yaşamaya devam ediyor. İşte bugün böyle bir ruh haline, İsa'nın ikinci gelişine biz Hristiyanlar mübarek umudumuz diyoruz. Mübarek umudumuz. Evet, bu umutla biz sabırla ama kutsallık içinde İsa Mesih'in tekrar dünyamıza gelmesini özlemle bekliyoruz.
Bu konuda e, Tarsuslu Aziz Paulus, İsa Mesih'in elçisiydi. E, şöyle yazıyor birinci Selanikler mektubu dördüncü bölüm on altıda şunları söylüyor. Rabbin kendisi bir emir çağrısı ile, baş meleğin seslenmesiyle, Tanrı'nın borazanı ile gökten inecek. Amin. Evet kardeşler, İsa Mesih tekrar gelecek. İşte o geldiğinde bu sefer görkemiyle ve melekleriyle birlikte gelecek. Bir melekler ordusuyla birlikte bu dünyamıza tekrar gelecek. Pavlus, İsa'nın ikinci gelişi hakkında gece hırsız nasıl gelirse öyle gelecektir söylüyor. İsa da aynı sözü kullandı. Yani İsa Mesih'in gelişi aniden olacaktır. Bunun gelişini hiç kimse bilmeyecektir. Evet, böyle bilgiler var bu geliş hakkında. Bu nedenle ona inanıp iman edenler İsa Mesih bu akşam gelecek gibi bir ruh hali içinde kutsallıkta yaşamaya gayret etmelidir. Aslında kardeşler, Tanrı'ya inanan, az, az çok inanan herkes dünyanın son günlerini yaşadığını fark ediyorlar. Çünkü kötülükler o kadar çoğaldı ki artık e, Tanrı'nın da sabrının sonuna geldiğini biz de fark ediyoruz. Diğer insanlar da fark ediyor. Ama Hristiyan olmayanlar bu konuda nasıl bir tavır sergileyeceklerini, nasıl bir tutum alacaklarını bilmiyorlar. Kafaları karışık. Bir de tabii e, her devirde olduğu gibi yine bu son zamanlarda sahte mesihler türemiş ve insanları bu konuda yanıltıyor, insanların düşüncelerini, kararlarını karartıyor, kafalarını karıştırıyor. İşte şeytan bugünlerde, son günlerde şeytanlığını mislisiyle arttırmış, insanları doğru davranışlardan uzaklaştırmış, doğru düşünceden yine uzaklaştırıyor ve insanlara suç İnsanları suç işletmeye olanca hızıyla devam ediyor. Devam ediyor. Evet. Suç çoğaldığı için, günah çoğaldığı için kardeşler, işte bu kadar dünyada savaşlar oluyor, adaletsizlikler oluyor, sevgisizlikler oluyor. Suç çoğaldığı için, insanlar doğru bildiği şeyleri yapamadıkları için hep kötülüğe meylediyorlar. Ve Hristiyanların durumuna baktığımızda kardeşler, onlar ne durumda? Bakıyoruz ki Hristiyanların da bir kısmı putperestlere benzemişler. Ne kadar da İsa'yı seviyoruz, kiliseye gidiyoruz, İsa bizim Rabbimiz, kurtarıcımız deseler de yaşamlarına baktığımızda birçok Hristiyanın putperestlerden farklı yaşamadığına tanık oluyoruz ve çok üzülüyoruz kardeşler. İsa Mesih bu son günlerde kardeşler kendini sevenleri ve kutsallık içinde sabırla kendini bekleyenleri, bekleyenlere şöyle bir e, benzetme anlatıyor. Matta yirmi beşinci bölüm birden on üçe kadar okuyacağız. E, bu son günlerle ilgili bir ayet. Bizim nasıl İsa'yı beklememiz gerektiğini gösteren, tarif eden bir bölüm kardeşler, bir hikaye. Evet, e, şimdi eşim onu okuyacak.
O zaman göklerin egemenliği kandillerini alıp güveyi karşılamaya çıkan on kıza benzeyecek.
Hı hı. Evet.
Bunların beşi akıllı, beşi akılsızdı. Akılsızlar yanlarına kandillerini aldılar ama yağ almadılar. Akıllılar ise kandilleriyle birlikte kaplar içinde yağ da aldılar.
Hı hı.
Güve gecikince hepsini uyku bastı, dalıp uyudular. Gece yarısı bir ses yankılandı. İşte güve geliyor, onu karşılamaya çıkın. Bunun üzerine kızların hepsi kalkıp kandillerini tazelediler. Akılsızlar akıllılara, kandillerimiz sönüyor, bize yağ verin dediler. Akıllılar olmaz, hem bize hem size yetmeyebilir. En iyisi satıcılara gidin, kendinize yağ alın dediler. Ne var ki onlar yağ satın almaya giderlerken güvey geldi. Hazırlıklı olan kızlar onunla birlikte düğün şölenine girdiler ve kapı kapandı. Daha sonra gelen öbür kızlar, Efendimiz, Efendimiz aç kapıyı bize dediler.
Hı hı.
Güvey ise size doğrusunu söyleyeyim, sizi tanımıyorum dedi. Bu nedenle uyanık kalın, çünkü o günü ve saati bilemezsiniz.
Amin. Evet. İsa diyor ki uyanık kalın, o günü ve saati bilemezsiniz. İşte bu öyküde kardeşler iki e, grup var. İki genç kız grubu var.
İkisi de Rableri bekliyor. İsa'yı bekliyorlar. Böyle resmediliyor. Kız, kız kelimesi sanırım bakire oldukları için kullanılmış. Aynı zamanda saf bir imana sahipler. sahipler. E, lambaları, ellerinde lambalar var. Bu lambaların anlamı e, sanıyoruz yine Tanrı'nın sözüdür. E, bir de yağ, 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 lambaların içerisinde lambayı yakmak için kullandıkları yağa bakıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Bu da kutsal ruhu simgeliyor diye anlıyoruz. Evet. Genelde Hristiyanlar, Hristiyan teoloji uzmanları bu şekilde yorumluyorlar. Bunları bu şekilde isimlendiriyorlar. Kardeşler, ilk bakışta bu iki grup birbirinin benzeri gibi görünüyor. Aralarında hiçbir fark yok gibi bir görüntü veriyor. İki grup da kardeşler, güve ile buluşmak üzere oradalar. İki grubun elinde lambalar var. Bakıyorsunuz davranışlarında da bir farklılık yok. Aynı davranış şekilleri de aynı. Bir fark görünmüyor. Bu iki grup da İsa Mesih'in yakında geleceğini, döneceğini sezmişler. Ve sabırsızlıkla onun gelmesini bekliyorlar. Fakat kardeşler bir aksilik oluyor. Karan, bir aksilik oluyor. İsa'yı beklerken bir bakıyorlar ki o bir grup, yanına yağ almayan grup, yanlarında yağ yok. Lambalarını yakacak yağ yok. İsa bunlara ne diyor? Akılsız, akılsızlar diyor. Yağ yok. Yağları biten bu grup güveyi beklemeye, onu karşılamaya hazır değil. Bir eksiklik hissediyorlar. Hemen hızla oradan uzaklaşıyorlar. Yağ almaya gidiyorlar. İsa bu kızlara, yanına yağ almayan kızlara akılsız diyor ama iki yüzlü demiyor. İki yüzlü demiyor. Anladığımız kadar kardeşler, yağları biten bu kişiler kutsal ruhla mühürlenmemiş kişiler.
Bunlar İsa'yı seviyorlar ama İsa'ya olan umutları, İsa'ya olan güvenleri kendi işlerine dayanıyor. Kendi o yüzeysel yaptıkları işlere dayanıyor. Yaşamlarını o İsa'nın tarif ettiği kaya üzerine, yani kutsallık üzerine kurmamışlar. Böyle görünüyor. Yine bu kızlara baktığımızda görünüşte dindar görünüyorlar. Fakat Tanrı'nın gücünden yoksunlar. Nedeni ise büyük ihtimalle kutsal ruhla mühürlenmemiş olmaları ya da yeniden doğmamış olmaları diyebiliriz. Güvey geldiğinde sadece hazır olanlar onunla birlikte düğün şölenine giriyorlar ve arkalarından kapı kapanıyor kardeşler. Bir süre sonra yağları eksik olan kızlar çıkıp geliyor. Geliyorlar, bir de ne görsünler ki kızlar yok, kızlar içeri girmiş ve kapı da kapanmış. Dışarıda kalan bu beş kız, akılsız kız, kutsal ruhla mühürlenmemiş, yeniden doğmamış olan bu kızlar kapıyı dövüyorlar şiddetle, kapıya vuruyorlar, bağırıyorlar. Güvey bu gürültüyü, sesi işitiyor ve onlar kapıyı aç, kapıyı aç, lütfen biz de içeri girmek istiyoruz demelerine rağmen İsa onlara ne diyor? Sizi tanımıyorum diyor. Sizi tanımıyorum. İsa Mesih yeryüzüne döndüğünde kendini seven bazı insanlara bu sözleri söylemek zorunda kalacak olması gerçekten çok üzücü bir durum kardeşler. İsa Mesih bu söze Matta yedinci bölüm yirmi iki yirmi üç ayetlerinde şöyle açıklık getiriyor. Bu dışarıda kalan insanlara şöyle açıklık getiriyor. Niye dışarıda kaldıklarını anlamamız için şöyle diyor. Ya Rab, Ya Rab, biz senin adınla peygamberlik etmedik mi? Senin adınla cinleri kovmadık mı? Senin adınla mucize yapmadık mı? O zaman ben onlara açıkça sizi hiç tanımadım, uzak durun benden ey kötülük yapanlar diyeceğim diyor. Amin. Evet, İsa böyle diyor. O dışarıda kalan insanlara İsa'nın sözü böyle kardeşler.
O gün Tanrı'ya umut bağlayıp kutsal ruhla mühürlenenler İsa Mesih'in gelişini özlemle, kutsallık içinde bekleyenler şöyle diyecekler yazıyor kutsal kitap. İşte Tanrımız budur. Amin. Ona umut bağlamıştık. Bizi kurtardı. Amin. Onun kurtarışı ile sevinip coşalım diye yazıyor Yeşaya bölümünde kardeşler. yirmi beş dokuzda böyle yazıyor. İşte Tanrımız budur. Ona umut bağlamıştık. O bizi kurtardı. Haleluya. Tanrımızın kardeşler kutsal yazılarda yazılı merhamet mesajını kabul edip sona kadar bu imana sahip çıkan ve sabırla ama kutsallıkta bekleyenler o gün çok sevinçli olacaktır diyor. Vahiy bölümünün yazarı Yuhanna on dokuz dokuzda şöyle diyor. Ne mutlu kuzunun düğün şölenine çağrılmış olanlara. Haleluya. Evet. Evet, bugünkü bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kısa, net e, sözler bunlar. E, buradan şunu anlıyoruz ki kutsallıkta yaşamayan, kutsallığı hiçe sayan, Tanrı'nın kutsal yazılarını ciddiye almayan, bazı, bazılarını ciddiye alıp bazılarını ciddiye almayan insanların sonu İsa'nın dediği, yani İsa'nın dediği bu sözlere benzer olacaktır. Onlar dışarıda kalacaklardır. Bu nedenle zamanımız varken yüreklerimizi yoklayalım, yaşamlarımıza bakalım. Gerçekten İsa Mesih'in dediği gibi bir kutsallıkta yaşıyor muyum? Yeniden doğdum mu? Kutsal ruhla mühürlendim mi? Bu konuda kendimizi tartalım diyerek sözlerimi kapatıyorum. Ve her vaazın sonunda yaptığımız gibi sizleri kutsamak istiyorum Tanrı'nın sözleriyle. Musa da bildiğiniz gibi halkını Tanrı'nın bu sözleriyle kutsamıştı. Çölde Sayım altıncı bölüm yirmi dört yirmi beş yirmi altıncı ayetler. Rab sizi kutsasın ve korusun. Rab aydın yüzünü size çevirsin ve size lütfetsin. Rab yüzünü size çevirsin ve her birimize esenlik versin. Amin. Amin.